Üç harfli...
Patates ben de oynayacağım.
Bir parça bile oturtturamaz mı bir insan?
Hı hı.
Koy, aldık buranın kenarlarını.
Hepsi bitti mi yani? Bu kadar mı kenar?
Bir şeyler oturmuyor burada.
Oturur bilemiyorsunuz demek ki.
Ortada iki parça yer aradım. Onu bile bir gün boyunca aradım, bulamadım. Ertesi gün buldum. Başlarda her şey çok normaldi. Pusulaya bakıyorum arkadaşlar. Samsun'dayım. Hala Samsun'dayım. Samsun'un bir ilçesi. Sürekli Samsun, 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 Samsun. Hepinize yeni bir vlogtan daha merhaba. Evet, vlog diyorum. Ve gözlüğümü fark ettiniz mi arkadaşlar? Sizce nasıl olmuş? Gözlüğü bana yakıştırdınız mı? Giresun'dan dönmeden önce son gün, hatta gerçekten son gün aldığım bir gözlük oldu kendisi. Dışarıda geziyorduk. Bir gözlükçüye rastladık. Dedim Aysun'a gel bu gözlükçüyü bir gezelim bakalım. Aklımda almak hiç yoktu. Normalde vardı. Gözlük almayı planlıyordum ama orada gözlük almak yoktu aklımda. Hani eve gelince alırım falan diyordum. Siyah gözlük, yani siyah gözlük çerçevesine dönmeyi çok istiyordum uzun süredir. Çünkü iki senedir ben bir sene şeffaf gözlük kullandım. Çerçevesi şeffaf. İkinci senede toz pembe şeffafımsı bir renk kullanmıştım. Tekrar siyaha geçmem söylendi. Hatta şiddetle yorumlarda, canlı yayınlarda sürekli bir baskı altındaydım. Ama baskıyı da geçtim. Siz de bana daha çok yakışacağını söylediğiniz için aslında benim de içimden gelen bir şeydi. Sizin de tavsiyelerinize uyarak siyah çerçeveye geçtim. Üstelik bir önceki çerçevenin de fark ettiyseniz bir büyük hali. Zaten bu sene büyük çerçeveler moda. TikTok keşfetinde de çok fazla görüyorum böyle. Kızlar hep bu tarz çerçeveler takıyor. Ben de kendime yakıştırdım. E, Cat eye demişti Aysunaz. Cat eye da denedim bu arada ama yakışmadı bana cat eye. Bu daha çok yakıştı. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum gözlük hakkında. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sanırım yarın bunu story'de göreceksiniz. Ama ben bu videoyu bugün mü yarın mı yetiştirebilirim bilmiyorum ilk nerede göreceğinizi yani. Daha bunu göstermedim size. Sürpriz olsun diye. Evet. Çok merak ediyorum gerçekten düşüncelerinizi. Ben kendime yakıştırdım açıkçası. Ve şimdi vlogumuza geçelim. Öncelikle bu videoda yapboz yaparak başlıyoruz. Çünkü bu videoyu bir bin parçalık yapboz yapma challenge olarak başlatmıştım aslında. Ama gelin bir hep beraber izleyelim bakalım neler olmuş görelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu yapbozu yapacağız hep beraber. Bakalım yapabilecek miyiz? Bin parça. Bir kere daha bin parçalık bir puzzle denememiz olmuştu ama devamını getirememiştik. Bu sefer devamını getirebiliriz umarım. Tamamını bitirmeye hedefliyoruz. Üç harfli,
Patates ben de oynayacağım. Ben oyun oynuyorum. Hadi bay bay.
üç harfli marketlerden aldık bu arada. Fiyatı da çok uygundu, yetmiş liraydı. Bakabilirsiniz, farklı olanları da vardı. Biz bunu seçtik.
Kız bu bitmez.
Bin parça baba. Kaç parça sandın?
Anam burası, burası mı bulacak?
Evet.
Ha.
Parayla dostlar.
Biz bunu başka bir boş, birkaç günlük boş vaktimizde deneseydik.
Baba başlıyor aha.
Bitmez, bitmez.
Aysu, Aysu, Aysu.
Ha.
Kafamı dön alacağım. Aysu.
Karıştırmasa mıydık elimizle? Ha?
Karıştırdık bir kere.
Belki birbirine yakın olan olurdu. Karıştırmasaydık.
Monlar, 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 monlar.
Sanmıyorum.
Sanki... Aha buldum köşe.
Oo, benim monlarım
Vallahi buldum bu köşe. Hangi köşe acaba?
Bu buranın.
dolarlarım var. Para diyorum.
Bu hangi köşe? Bu tarafında herhalde bu.
Buranın buranın bak ağaç.
Ha bu da ağaç.
Tamam bu da ağaç. Bu daha canlı caraklı bu o zaman.
Yok o zaman bura.
Ne?
Yok bura değil bu.
Bura be.
Baksana bak.
Ya baba direkt bunu uymaz zaten.
Ha tamam. O zaman bu şu köşe.
Resim küçük.
Seninki?
Baba üst köşe burası. Yani buraya geliyor.
Bu buraya gidiyor bu köşe.
Yo bu tarafa geliyormuş. Yo bu köşe.
Evet o köşe. Köşeyi bulduk.
Oo, bir sürü mallar çıktı.
Sanki
Bir ton daha.
bak. Ha bu da yan mesela bak. Bu bir yan ama hangi yan? Öyle ilerlememiz lazım yanlardan.
Evet.
Oo, alışverişim var valla.
Aha bu da yan. Aa bu üst yan bak kesin. Bak şöyle. Aha bu da böyle. Bu arada bir yerde.
Oo, alışveriş.
Evet.
Bu da doğru olabilir herhalde.
Oo, bunlar ne güzel alışverişler yaparım.
Aa köşeyi ne yaptın? Nereye götürdün köşeyi?
Köşe burada mı kalacak?
Tabii ona, ona göre dizeceğiz buna göre.
Oy çok iyi.
Aha bu da bu, bu
La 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 la.
Diğer köşeleri arıyoruz.
ağaç.
Şunu soyuyorum arkadaşlar.
Ha bu, bu, bu tarafın ağacı o zaman. Ha?
Bu benim evim bak.
Şöyle mi?
Herhalde.
E burada da bir köşe var.
Biraz böyle soyduğuna benziyor.
Ha. Tam o da o.
Hayır bu köşe değil ki.
O benim paralarımı etti.
Köşeymiş. Alt köşe bu. Şurası.
O da orası o zaman.
O benim paralarımı
Şura.
Dursun şöyle şöyle.
alt üst etti, yırttı, patladı,
Şöyle.
Yan yan ha.
aktı, hepsini bilmem ne
Şöyle duracak bu da.
Bir tane daha köşe.
yaptı. Oo, alışveriş alışveriş.
Aha bu bunun mu yoksa? Vallahi buldum.
Alayım.
Gördü. <laughs>
Evet. Bu oldu. Üç parça.
Hangisi? Oo tamam bravo.
Ulan bir parça bile tutturamaz mı bir insan? O senin parçalardan bu.
Burası sadece
Evet.
Köşe buldum. Herhalde değil. Köşe değil.
Aha buldum vallahi.
ekmek gibi mermi yer yok.
Şu ikisini de birleştirdim.
Ay ay ay.
Ulan bir tane tuttursam yapacağım herhalde.
Bu da benim
Renkleri birbirine benzeyenleri şey yap. Bak şöyle.
Öyle yapıyorum zaten ama hiçbirisine uymaz baba.
Evet.
Sen sabit bir şeyden gitmen lazım ki öyle karambole gidemeyin.
Sabit bir şeyden gidiyorum baba. Havayı yapmaya çalışıyorum.
Aa mesela bak bu sarı, sarıları buluyorum ben. Bir de şu beyazları buluyorum. Şu suyun olduğu yeri.
Ben de havayı yapmaya çalışıyorum işte.
Ha ben muhtemelen şurayı yapıyorum. Şu arayı.
İhtimalle şöyle.
Hmm.
Al kelebek.
Hmm.
Ver kelebek.
Hayır oğlum, yapıyorum.
Kelebekin parçaları uymuyor. Ha.
Kelebek alt köşe. Aha şura.
Ay ben bunu buldum sandım. O zaman bir sürü... Ha, üç tane kelebek var. Koyu renkli olanlar şu. Ben bir tanesine odaklanmıştım.
<laughs>
Oo!
Bak şu e, etrafı renkli olanlar havadaki kelebeğe ait.
Ayşe. Bir şey söyleyeceğim Ayşe.
Efendim.
Ne büyük yapmışmış.
Öyle.
Tabii büyük ve zor.
Neyse siz de o iyi oynamalar.
Bak bir tane daha tutturdum. Efendim.
Bu nerenin çiçeği?
Şuranın.
Ayşe, taşıda
Yerlerin.
Aha aha.
parayla dünya bahçesine
Yani Gamzoş'ta.
Bayağı çiçek bu.
Gamzoş, Gamzoş. Al.
taşıda parayla dünya bahçesine deyince ne oluyor?
Bakayım.
Para, parayı alıyor muyuz?
Bilmiyorum. Evet.
Ha tamam. Hoppa.
Yavaş.
Pardon sesi devirdim de.
Aa bir tane daha buldum ben. Tamam buranınmış.
Annemle. Almaya, almaya karar verdi.
Hepsini direkt öyle koymayacağız. Kenarlar olabilir daha seçerek.
Böyle mi okumak?
Yok koy, aldık buranın kenarlarını.
Hı hı. Hepsi bitti mi yani? Bu kadar mı kenar?
Herhalde bu kadar.
Burada, burada.
Daha ne istiyorsun?
Daha ne olacak ki?
Tamam.
<laughs> Ne bileyim.
Yeter o kadar kenar. Biz çok bile bulduk.
Ben bu mavi tuşu, ben bu mavi tuşu alıyorum.
Bence çok bulduk yani.
O, oho yere
Bana göre çok kenar çıktı.
Alıyorum.
atıyorsun gülüm sen.
Ha şurada bir tane var.
Tamam.
Bir tane de şu ayağın ucunda var.
Tamam.
Tamam alıyorum.
Peki neden bunlar neden burada?
Düşünceli.
Suyun içinden öyle çiçek görüyorsunuz biz.
Onları birleştiremedim.
Düşünceli tanışıldı.
Ya bunlar işte kenarlar kalsın dedik ya, bunları tutma
Tu.
Tamam dursun
burada.
Tekrar oku orayı.
şurada dursun. Birleştiririz bunları.
Bak şu kenar birleşmedi.
Tanışın.
Arada demek ki bir
Tanıştı.
Hı.
Tanıştı.
kenar daha olacak bunun.
Evet.
Red. Bekle.
Şu mu?
Hı.
Evet.
Red. Dar.
Yok olmuyor.
Rengarenk.
Rengarenk olan bu papağanı
İşte yine kenar eksik çıkıyor.
Çıkmaz çıkmaz.
almaya istiyordu.
Buradadır.
Almak
Almak istiyordu.
İyi bak.
istiyorum. Düzgün oku.
Bazen benzemese de olabiliyor.
İstiyorum.
Mesela bak bu bir köşe.
Ama para
Çek elini.
Şimdi bu nerenin köşesi şimdi bu?
yetmi yeterli değil.
Alt köşe mi?
Yeterli değil.
Ha bu üst köşelerden bir tanesi.
Ne?
Bak bir şeyler oturmuyor burada.
Oturur bilemiyorsunuz demek ki.
Gerçekten çok zorlandığımız bir yapboz videosu oldu. Çünkü daha öncesinde hayatımızda hiç yani bin parçalık puzzle bitirmiş insanlar değildik yani. Ama biz bunu ailecek yapacağız dedik yani. Çünkü bir kişi yapamaz, iki kişi de bitiremezdi büyük ihtimalle. Ama ailecek olursak bu challenge'ı yapabiliriz diye düşündük. Zaten uygun bir fiyata olduğunu görünce markette Aysunaz hemen alalım dedi. Hani bu videoya dönüştürürüz bunu. Ama işler beklediğimiz gibi gitmedi. Ne kadar çok fazla kişi de olsak, hani dört beş kişi de bunu yapmaya çalışsak yine de bu işin <laughs> gerçekten zorlu bir süreç olduğunu fark ettik. Çünkü bin parça dile kolay yani. Bir de zaten biliyorsunuz her zaman puzzle'lar ya manzara olur ya da zorlayıcı bir şey olur ama genelde manzara resimleri olur ve manzara resimleri de ton sür ton, hani çok fazla birbirine benzeyen parça ve renkten oluşur. Bu yüzden de aşırı zorlandık. Zaten hani <laughs> bu manzaramızda gökyüzünün mavi olması gerekirken su mavi, gökyüzü rengarenk ve gerçekten çok zorlandık. Hani ben iki parça aradım, böyle ortada iki parça yer aradım. Onu bile bir gün boyunca aradım, bulamadım. Ertesi gün buldum. O derece yani bu puzzle'a bir buçuk hafta uğraştık. Evet. İlk başta kenarlarını yapmamız gerektiğini e, dayımdan öğrendim. Önce dedi ki kenarları bitirmemiz gerekiyor. Tamam, kenarları bitirmeye başladık. Ama kenarlar bittikten sonra da iş bitmedi.
Aynı olmalı bebeğim.
Bayağı bir ilerlettik.
Baba, baba dur baba.
Önce kenarları yapıp bulmak gerekiyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ama bayağı ilerledik yani. Çok az köşesi kaldı.
Bunu yanlış yapmışsın.
Yok, kelebekli ve şu turuncu evin üstü olan kısımlar var ya.
Evet, kenarları oluşturduk nihayet, güç bela.
Diğer yerleri de çok zordu. Bir de masadan eksilerek ayrıldı dostlar. Devamı gelmedi yani. İki kişi de çabalıyoruz. Yok olmuyor. İki kişi de bitecek iş değil yani. Sonra üç kişi çabaladık. Yine de bitmedi. Dedim ki bari ben gideceğim yani son gün artık. Ama son gününde biteceği yoktu yine. Hala yarısı duruyordu. Yarısı yaptık, yarısı duruyordu. Ve <laughs> sonunu çekemedim videonun. Maalesef sonu yok. Bunu da vlogun başına koymak istedim yine de. Hani ben gidene kadar bitiremedik yani. Bir buçuk hafta önceden başladık, bitiremedik, yok. Orada kaldı. Yani biterse Aysun Az'dan fotoğrafını isterim, story'de paylaşırım. Diğer günde arkadaşlar ben gidiyorum. Evet. Giresun'dan gidiyorum arkadaşlar. Son güne geldik. Ve yolculuğu kısa kısa çektim sizler için.
Başlarda her şey çok normaldi. Her şey iyiydi. Hiçbir sıkıntı yoktu. Tek başıma olduğum için hiç endişelenmedim. Sonuçta her zaman yolculuk yapan bir <laughs> insanım. Şaka. Her zaman yapmıyorum tabii ki. Bu kadar uzun yolculuğu hele hiç tek başıma yapmamıştım. İlk defa tek başıma yapmış oldum bu kadar uzun bir otobüs yolculuğunu. on yedi buçuk saatte ama bana yirmi saat gibi geldi. Yani hiç bitmek bilmedi yolculuk. Başlarda ilk beş saat diyeyim en azından normaldi. Hiçbir sıkıntı yoktu. Sonralarında yorulmaya başladım ve Samsun'a giriş yaptığımızda Samsun'dan hiç çıkamadık gibi hissettim. Çünkü sürekli bakıyorum. Hani pusulaya bakıyorum arkadaşlar. Samsun'dayım. Hala Samsun'dayım. Samsun'un bir ilçesi. Sürekli Samsun, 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 Samsun. Yeter dedim, bir bu Samsun bu kadar mı uzun sürer ya? Samsun'dan gitmeye gidemedik yani arkadaşlar. Her böyle yarım saatte bir, yarım saatte bir bakıyorum. Yok, hala Samsun'un bir ilçesindeydik. Onu, o da beni biraz şaşırttı yani, bana mı denk geldi bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli bakıyorum Samsun'dayız yani. O Samsun'dan hiç çıkamadık birkaç saat. Hatta birkaç saat değil yani üç dört saat sanki Samsun'dan çıkamadık. Ben abartmayayım ama yani. Bana öyle geldi.
Daha sonrasında diğer ilçelerde de böyle gittik gittik gittik. İşte gittik ama gidiyoruz ama gitmek bilmiyoruz yani. <laughs> Konuşamıyorum bile, o derece yoğun ve yorucu bir yolculuk geçti benim için. O yüzden çok fazla çekemedim. Zaten hava da çok yağışlıydı. Havanın ekstra yağışlı olmasının da verdiği bir soğukluk vardı. İyi ki üstüme sivit almışım dedim. Zaten Eylül ayındayız. Soğuk olmaması gibi bir ihtimal yok. Hani siz bu Akdeniz iklimine bakmayın. Akdeniz iklimi şu an aşırı sıcak. Hani şu an oturduğum yerde yanıyorum. Hava gündüz şu an. Saat dört beş civarındayız şu an. Ve sıcak. Her türlü sıcak. Akşamı da sıcak, sabahı da sıcak. Biz bir ay daha falan yaz ayını yaz ayından çıkamayız diye düşünüyorum. Ama benim geldiğim şehirler çok soğuktu tabii ki. Üstümden sivit hiç çıkarmadım o yüzden. Ve eve gelir gelmez <laughs> hasta oldum arkadaşlar. Boğazım ağrımaya başladı. Buraya gelir gelmez soğuk su içtiğimden olacağını düşünmüyorum. Çünkü orada da soğuk su içiyordum. Hiçbir değişiklik yok. Ama mevsim değişikliğinden olduğunu düşünüyorum. Bir de araba yolculuğu, otobüs yolculuğu beni aşırı yordu. Hani yirmi saate yakın ben tek başıma iki büklüm <laughs> koltukta. Hani tek başıma diyorum çünkü tek başıma da çok sıkıldım yani. Bunu o yüzden vurguluyorum. Hani ufak bir ses değişikliği hala olabilir. Bu bir haftanın sonucundaki ses değişikliğim arkadaşlar. Hani boğazımın ağrısı falan geçti, bir ses değişikliği kaldı. Çok şükür, buna şükür çünkü çabuk atlattım. Ben boğazımın ağrısını hisseder hissetmez doktora gittiğim için çabuk iyileşiyorum. Yoksa çabuk iyileşemem. <laughs> Vlogumuz da arkadaşlar buraya kadardı yani. Gerçekten yorucu, çok yorucu bir gün geçirdim. Tüm günüm yolculukla geçti neredeyse. Onlardan da hiç ayrılmak istemedim ama ayrılmaya mecburdum yani. Onlara o kadar alıştım ki. Yani yok arkadaşlar, ben bu ayrılığa katlanamam. altı ay nasıl burada kalacağım bilmiyorum. Bir şekilde idare edeceğiz. Sayılı gün çabuk geçer derler. Hadi bakalım. Umarım çabuk geçer yani dedikleri gibi. Vlogumuz buraya kadardı. Son günlerimde yaşadığım olaylar bunlardı. Çok fazla son günlerde bir şey yapmadığımız için ve içerik bulamadığım için aslında böyle bir şeyler çekmiştim. Derledim. Umarım sizin de hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilsiniz arkadaşlar. yirmi bin abone olmak istiyorum sizin desteklerinizle. yirmi bin yirmi bin yirmi bin abone için beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.